Arkadaşlar, bu masada ne vardı?
Veresiye defteri vardı.
Defter ne oldu? Defter yandı bitti kül oldu. Bizim moruk da babası buldu, anladın mı? Şerefe!
Şerefe!
Veresiye defterini sattım demedin diye mi? Demedin ha?
Dedim.
Deme, deme!
Dedim. Önce tarttım, sonra elli liraya sattım.
Oo, ben de hinci battım.
Ben de mi battım acaba ya?
Sen iki misli battın lan! elli lira kazandın, elli bin lira kaybettin. Bütün borç hesabını üstüne yazıyorum.
Zaten mal benim. Bu cebimden alıp bu cebime koyacağım demektir.
Bırak inci şamatayı, al bir tane bafra carası radyocuya götür. İki de sabun al, Sevda Hanım istedi, ona götür.
Ben oraya katiyen gitmem. O ayı gelirse beni parçalar.
Oğlum korkacak bir şey yok, o herif yandı ya.
O ayı kolay kolay yanmaz amcacığım.
Onun kulü bile kalmamıştır oğlum. Hadi bak zarardayız, hadi koşturma hadi.
<laughs> Bak o uğursuz spiker yok, ondan patlamadı.
Kim var odada?
Benim spiker ağabeyciğim. Amcamdan sigara istemişsin, onu getirdim.
Bırak sigarayı, bir şeye el sürme, hemen defol git!
Aa, sen misin canım?
Canım, sevgilim, sana çok emek sarf ettim, göster kendini. Eserimi mahvetti, it oğlu it! Eşşoğlu eşek!
Niye kendini yere attın ya?
Ne oldu? O patlama neydi?
Aşağıdaki spiker televizyona çıkmayı bir türlü beceremiyor. <laughs> Al sabunlarını, ben gidiyorum.
Aa, hemen gitme şekerim. Gel de bir limonata mı iç?
Ya anladım. Şimdi o şişman gelecek, ben tam limonatamı içerken beni bir güzel dövecek.
O bu eve bir daha ayak basamaz.
Vah vah, ayakları mı koptu? Fena da adam değildi. Ama bana neden kızıyordu hala anlamadım.
Boş ver. Şimdi sen gel şöyle güzel bir rahatla bakalım.
Ben biraz önce abdesthanede rahatlamıştım.
<laughs> Sen çok tatlı şeysin yavrum. Beni nasıl buluyorsun?
Kolay buluyorum, merdivenden çıkıp hop geliyorum. <laughs>
Ay öyle değil. Bir kadın olarak güzel miyim?
Eh, fena değilsin.
Ee, kaçma benden. O kadar çirkin miyim?
Ama ev sahibiyle kiracı yüz göz olmamalı.
Ay, biraz samimi olalım, ne olur.
O zaman belki kirayı vermezsin. Ah!
Ah, iyi ki hatırıma getirdin. Al, gelecek ayki kira.
Verdim be!
Tabii şekerim. Yalnız usulen parayı aldığına dair buraya imza atacaksın.
Al, imzaladım.
Bu ne?
İmza!
Böyle imza olmaz. Adını yazacaksın.
Ben okuma yazma bilmem ki.
Ne? Bilmiyor musun? Kim o?
Kim o?
Ben Fuat Sevdacığım.
Hapı yuttum, şişmanın sesi. Demek yanmamış. Aman açma, beni gebertecek.
Açacağım.
Aç ulan, aç kapıyı! Aç yoksa kırarım!
Açacağım, mecburum açmaya.
Saklanmam lazım. Burada görülürüm.
Aa! Ne oldu sana?
Hmm, duman oldum. Duman oldum. Yaktı beni o hergele. Ah ah! O hergeleye rastladım rastlayalı, kendime bir türlü gelemedim. Ama, ama bir elime geçsin! O hergele yok mu o hergele? O hergelenin kafasını böyle bir yumrukta çürük yumurta ezer gibi ezeceğim.
Aa!
O herifi bıçakla böyle kalbini deşmeden rahat etmeyeceğim, anlaşıldı mı? Rahat etmeyeceğim! Böyle diye çıkaramıyorum bu bıçağı. Ya! Sinirimden kuvvetim kalmadı. Vurdu bana böyle. Ha işte böyle, işte böyle. Ha, işte böyle. Ha, gördün mü? Onu da böyle parçalayacağım. İşte böyle. Evet işte. Onu bu masa gibi böyle bir yere vurabilsem ah ah! Ah, bir elime geçirince ne yapacağımı ben biliyorum ah! Bir türlü hırsımı alamıyorum ki! Ah, o herifin sanki kokusunu duyuyorum, kokusunu! Sanki, ne bileyim, beni adım adım takip ediyor be! Nefesini ensemde hissediyorum. Sevda, Sevda sanki arkamda biri var. Bu ses ne? Deliriyor muyum ben?
Ay, sinirlerim bozuk kocacığım. Gel seni biraz dışarı çıkıp dolaşalım, açılırsın.
Tabii, iyi olur. Ama evvela üstümü değiştireyim ben.
Ay oraya git git!
Çıldıracağım yahu! Nedir bu başıma gelenler?
Niye öyle hayretle bakıyorsun Fuat?
Gördün mü?
Niye?
Çamaşır gardırobunu. Yürüyüp dışarı çıktı.
Aa, sen hayal görüyorsun Fuat. Öyle bir şey yok.
Salondan gardırop geçmedi mi?
Yok.
Galiba ben keçileri